Minecraft girersek sana kreatif açarım, bir tane mob trap yaparsın uygun bir yere. Bir daha yarrak gibi evin kapısının önüne dikme de.
Çok güzel olmuştu o. Sürekli çıkıyordu.
Tamam, yenisini yaparsın işte.
Aynen burada. Hadi gidiyoruz baskına.
Bütün altınımı al. Nasılsa bana lazım.
He?
Thresh tanrısı vadiye iniş yaptı. Bu dünyada Faker bir ben ikiyim oğlum.
Ya hak!
Kanka set support bu arada.
Mid'den gel, mid'den gel.
Tamam, daha iyi bizim için ses support ya. Zor yakalamaları.
Ormandan gel oğlum, koş koş koş.
Thresh falan var.
Dokunmaktan nefret eder.
Hop. Devam devam, pasifim var, ben tanklarım.
Oynarım buna.
Ne ananı sikim.
Sen önerdim.
Herkesi bir
O da flash attı galiba.
Oy- gidiyorum.
Flash atmasa tut flash atmasa tutardı çünkü o.
Ben gidiyorum he.
Furkan şey yapma.
Zorlama, öleceksin.
Aynen zorlamayın. Totem da var.
Kanka şunu çalmak istiyorum. Çarp atıp.
Ya öyle bir şansımız yok artık, gidiyoruz.
Kanka yok yok, çık.
Burada da sevimli bir
Oraya gitmesen canın, canın
İlk kanı kim aldı?
İlk
olabilirdi de pis.
Biz aldı, güzel.
kanı Fizz aldı. Tamam, Fizz taşıyacak.
Güzel. Yani biz yardıma gitmiyoruz buna.
Karşımda benim
Yo yo
Set,
Mordem var ya.
gelme.
Set, Set herhangi bir şey atmadı. Draven fla- şifa attı.
Biri set
Hayvan
Herkes birbirinin
sıçratmadı mı?
set ya.
sevdiği şekerlemeyi.
Set bir şey atmadı.
W'su bile adam at, attı galiba lan.
Atmadı. Draven şifa attı.
Buna kodumun şeyi ya. W gördünüz mü? Hepinize nasıl can verdi, hasar verdi. E açtım ilk. Yan alamıyorum.
Ve acayip bağlar.
Buradaki adam da yok ya. Bizim kırmızıya mı gitti acaba?
Tuttum.
Bak geldi.
Ananı sikim minyon. Ben, ben neden kırk F P S oynuyorum ya? Bilgisayarı da yeni açtım.
Hiçbir şey.
Bizden önce iki level alacaklar galiba.
Evet evet.
Tutum.
Ward'un varsa buraya bıraksana.
Tutum. Hasta yoksa herkes yasta.
Şuralarda olabilir adam he. Tehlikeli biraz.
Tuttum.
Hayvan kardeş. Viego'ya karşı çok senin ormanına giderse sıkıntı ya. Büyük sıkıntı.
Sadece güneşin peşindeyim. Bazen de nehirlerin. Bir keresinde de bir akrebin peşine düşmüştüm.
Tamam, güzel savaş. Karşı jungle nerede acaba?
Büyük bende.
Okey.
Bu çizmelere bayıldım. Ee, şey, neremize giyiyorduk?
Bota doğru geleceğim birazdan.
Bir tane vursana farmları, ben kaçıracağım yoksa hepsini.
Kanka E var ya, alıyor.
Okey.
Her nehir kendi yatağından
İki tanesini alabildim sadece, öyle söyleyeyim.
Viego'yu gören olursa söylesin ya. Korkuyorum adamdan.
Görmüyoruz.
Şeker,
Şu bottayım ben. Şurayı almak istiyorum.
Karşı bot base attı sanırım. Gözükmüyorlar.
Mid'deyim.
Viego, Viego.
Mid'deyim.
her yol
Viego'ya dön.
Viego arkanda.
Viego'yu sıkıştır kanka. Arkanda Viego var.
Nerede?
Bana double at.
Burada flash attı.
Ah be.
doğanın hışmı
Bizim lane çok kötü kaldı ya.
Anla ki.
Bugün de gözlerim yeniliklere aç.
Anlaki değil de.
Ward'un var mı şuraya?
Var.
Ne almış? Uzun kılıç, çizme. Büyük bende.
T P attı bu adam.
Samet yukarıdan geleceğim sana. T P okey işaretledim.
Diyen şabalar çok hoşuma gidiyor.
Bilerek çekmedim. Çok öndeyiz diye.
Yok yok, çekme çekme.
Sonra hep beraber
Ya kanka biz uzaktan oynarsak dövüyoruz da içimize girerlerse zaten.
Samet bunu keseriz kanka. Ben eğer burada totem yoksa. Ah siktir.
Viego görünürde yok ya, dikkatli olun.
Bende, bendeler.
Okey, ben gittiysem güzel.
Oradan çıkın.
Ben base atmayacağım ya.
Atma.
Ölmeyin lan. Ah be.
Zorlamayacaktık ya, neyse.
bir kahkaha at ki
Bitkinlik attılar bunlar.
Geldim ama bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Atlarım üstlerine ama. Gelirlerse.
Keserim diyorsan atla, yoksa atlama, ben bir şey yapamam.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Çok iyi.
Lan. Ben de kalaydı iyiydi.
elbet bir gün gelir, solucan öldürülüğünü verir.
Kim geldi?
Ben kırlarda kaybolmam, bazen muhabbette kayboluyorum, <laughs> o kadar.
Şunu da alayım da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş
Selam.
Aleykümselam.
geldin.
Hoş.
Şifa.
Adam alt olmuş.
Emir, Minecraft sunucusu açık mı abi?
Ölme ölme.
W bir saniye ya. Allah kahretsin.
Word word. Lane çok iyi aslında. Lane'i bıraksana.
Üzerimde gibi görünüyor.
Bırakıyorum burada.
Tam word ya bu arada. Çok word.
W bir saniyeydi biliyor musun?
Aa, geçen bunu başkasında da görmüştüm. <laughs> Sağ olasın.
Ölmezdin de.
Hmm.
Abi sunucu açık değil. LoL'deyim şu an. Necat abi.
Anladım. Anladım.
Tahmini ne zaman açarsın? Akşam açar mısın?
Abi birkaç el LOL atacağız.
Emir,
Ondan sonrasını bilmiyorum.
Yok.
Akşam
sürekli açık kalması için ne yapmamız lazım?
Oyunu açıp bırakması lazım sunucuyu.
kanka süre sürekli açık bırakmam için bir kere sunucuyu açacağım. Sonra sunucuda birisi duracak süre boyunca sürekli.
Fizz geri git Fizz.
Ama şu an LoL'deyken sunucuyu açamam.
Abi ya.
Yok canım, sorun değil.
Geliyor. Bak ben buraya geliyorum.
Orada görüşleri olabilir. Set no flash.
Buradaki adam da yok he. Geldi.
Sıkıştıracaklar beni. Gelin şuraya.
Viego middeydi ha, size gelebilir.
Viego bize gelir kesin zaten.
Vurun abi. Ha?
Yo vuracağım vuracağım. W'sünü dodge'lamaya çalışıyordum. Onu yesem yarı can atıyor bana.
Ne koyayım.
Kanka ejder var ama alabilir miyiz?
Olabilir, olmayabilir.
Alırız.
Pushlayalım mı burayı?
Ben pushluyorum. Pushluyorum burayı.
Tamam siz gidin ben pushlarım. Gir ejdere.
Aldım bu adamı.
Ben ruhları almak zorundayım ya.
Ah be solo X P o çalışmadı.
Pasif sayesinde aldım anasını satayım.
Pushlamayacak bu arada burası.
Pasifi öldüremedi. Aldım adamı.
Gelecek misiniz?
Geliyorum geliyorum. Draven freezelemedi Allah'tan da.
Şey nerede hep Viego? Gören var mı?
Yok kanka.
Görmedik.
Emir, base atacak mısın?
Sağda falan.
Kalkanı sana veriyorum sürekli.
Yok. Oynarız ki.
Tamam.
Gelsinler.
Ben niye yanlış şey almışım lan?
Kanka altı yüz vuruyor çarp. Vurun şuna.
Çarpa bak, çarpa bak. Heh.
Ben ölürüm, sıkıntı değil. Siz o ikisini kesin. Arkadan Syndra geliyor.
Viego burada. Yardım bana bir Fizz.
Yapma yapma yapma. Syndra var.
Ahmet de geliyor arkadan. Ama geri döndü.
Abi yardım dedim, sen aşağı niye gittin ya? Ah be biraderim.
Kankam nişancı benim.
Kanka adam midden soloya nasıl gelsin?
E bas.
Abi adam
Aynen.
Bastım.
şuradayken yardım dedim. Yukarı dönebilirdi.
Aa sen ölme de. Manam yok lan, ulti atamıyorum.
Geliyorum Furkan, geliyorum.
Aldın aldın ama iyisin. Bana şükür.
Oğlum manam yok ki. Ulti bassam.
Dojlamadı amına koyayım, dümdüz gitti.
Base attık biz.
Ben o totemi sana yar eder miyim sence?
Bütün altınımı al. Nasılsa bana lazım değil. Günün birinde
Mordekaiser niye midde?
Hatta dur tapa doğru çıkayım.
Arkadaşlar aşağı doğru geldi.
Kanka tapa çıkayım. Red'i alacağım.
Helal lan sana.
Sonra alameti döneriz istersen.
Aynen öyle. Yardım isteyeceğim ama. Tek alamam.
Dra- Draven'ı da keserim ha, bitkinliğim var ama.
Tamam ben o zaman soldayım. Buradan gidiyorum da.
Abartma kanka ya. Draven'da da heal falan var.
Daha beş level mi lan?
Draven'ın heal'ı yok bu arada.
Vay anasını satayım.
Ha bu mid oynayacak herhalde.
Bu alamette lan ne yapıyor orada?
Syndra mı gelecek sola ya? Ben
Girelim mi direkt?
Keserim. De.
Kaçıyor ki.
Kaçıyor evet.
Viego burada.
aynen Syndra geldi.
Oynarız bu arada.
Değiştiler.
Geliyorum sana yukarı doğru. Bak, bak şimdi bunu kestik.
Kankam çık.
Kanka yakalandım ya bir kere. Heal'ı var bu arada.
Kim geldi?
Heal'ı nasıl yok? Olmasa seti de keserdik lan.
Ultin geldi mi?
Minyonlar öldü mü? Ölmedi.
Kanka heal'ı nasıl yok?
Kanka az önce bahsettiğinde yoktu. Şimdi geldi.
Oy porno.
Heal olmasa seti de keserdim bu arada, biliyor musun orada?
Kanka şunu istiyorum ben.
Ghost'um vardı. Ah lan.
Dur bastı bir de sana. Sen sete mi öldün peki?
Ee, yok.
Sette red var çünkü.
Aa o zaman seti öldüm herhalde. Bilmiyorum ki.
Sete ölmüşsün. Senin sete ölmen büyük word. Aynen set senden yedi yüz shutdown aldı.
Amına koyayım.
Abi bu adam beni deli etti ya.
Ben size base attırır mıyım?
Attırdılar ki. Atmadılar, okey.
Bunu dive'ladık mı?
Çok zor ya sete dive.
Geliyorum Rami ona. Rami E var mı?
Tamam bu base atarsa Draven'ı şey yaparız.
Tamam.
Ananı sikim.
Sen ölme yeter.
Kalkanı sana attım ben.
Bu kim amına koyayım?
Viego da burada.
Kanka ben yokum yukarıdayım.
W yok.
Alamet yok mu? Atsana şuraya.
Al- Şu an oraya alsan hiçbir şey değişmeyecek.
Oğlum ilerlet ilerlet çünkü.
Oha amına koyayım.
Rahmi S S nerede kardeşim?
Oğlum benim adam buradaydı ya.
Oğlum.
Dedim ya değiştiler diye.
Oğlum dört bot ne amına koyayım ya.
Mide gitti diye adam. Syndra soldaydı.
Ben vermedim, ben vermedim kanki, özür dilerim.
Kanka şuraya şuraya gitme daha gitme buraya buraya puşla. Vade açacağım. Vur. E E at E
Adam bu botta bu arada.
Bana dive geldi.
E at E E at.
Dayanabileceğim mi? Yok.
Öldü. O dayandı. İyi güzel.
Gel ah be.
Oynarız oraya, oynarız. Ben de arkandayım, oyna.
Kaçtılar ya.
That's no ulti.
Kesiyor muyuz?
Pasifim var, pasifim var. Devam et, devam et. Aldım onu.
Rahmi flash Q.
Amına koyayım. Senin kafanı sikeyim. Ben adama vuruyor musun diye soruyorum sana ya.
Oha. Kanki.
Aldım aldım. Ah lan flash'ı varmış.
Amına koyayım ya.
Ben ne bileyim abi, çok uzak kaldın sen ya.
Sıçrası varmış.
E atsana öldün amına koyayım. Çık da.
Yok ki daha yeni geldi. Dur alacağım ben bunu ya.
Ballı piç ya. Sıçrası çıktı. Sıçrasını değiştirdim.
Ben sana diyorum ki adama gir, adama ulti attım ben adama.
Kanki sen geri çıkacaktın.
Kanka ben her türlü çıkarım. Kalkan atıyorum kendime. Kaçarım ben oradan.
Geldi geldi adam geldi.
Ya
W'm var, W'm var.
tutmadı ki o amına koyayım. At at at.
Şuraya bas. Çok iyi W. Tamam çık çık çık. Çok iyi W yalnız he. Syndra senin ne işin var solda ya? Nasıl piç misin amına koyayım? Geç şöyle.
Geliyorum, burada totem var mı?
Bilmiyorum.
Olabilir.
Muhtemelen vardır yani mantıklı olan.
Yok.
İt it it.
Yok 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 yok. Oynayın.
Geldim.
Ne demişler? Her yiğidin bir tatlı yiyişi var.
Anten sen kimin nereye ittiriyorsun? Lale midir nedir ya?
Helal.
W yoktu.
Şu silahlarla çok güzel oluyor ya kule almak. Baksana.
Ejder alabilir miyiz?
Hmm. Amına bile koruz.
Hayat ne tuhaf bir mucize.
Benim manam yok ama.
Zorlamayalım ya. Gerek yok. Benim de manamaz. İşte pek bir şey yapamayız.
O zaman ben şu ejder için
Ya bir tane skill atarım sonra biter benim olayım.
bir base atıp hızlıca gelin.
Aynen öyle.
Ben bot kuleyi tutamam ama söylüyorum.
Ben ebediyle build mi yapsam ya? Ebediyle deneyeceğim bu maç.
Metinler hiçbir zaman gerçek anlamda kaybolmaz.
Ya da ver rüzgarın detini ya klasik build.
Ejderi aldılar abi.
Biz o kadar vurduk kuleye amına koyayım. İki plate kaldı. Adamlar geldi, plate'ler düştü. İlk kuleye verdik şaka gibi.
İlk kuleyi vermedik ki. Bo- Biz midden aldık ilk kuleyi.
Ya takımın ilk kulesini verdik anlamında.
Bütün dişler
Emir W bana atma şansın olur mu buradan? Ultim çünkü benim beş yedi saniye ulti.
Olabilir. Gidiyorlar ki. Büyük bende.
Kanka şurada totem var bak.
Ha bak tuttum. C C'yi de atacağım.
Vur amına koyayım ya. Nasıl tane be?
Geliyorum. Ben de geldim.
Anasının amı Turgay ya.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Yani hayvan herif ya. Syndra oraya gelmek çok büyük hata yaptı ha.
Buna buna buna.
Aldınız aldınız oraya hadi.
Yavaş oyna. Ne?
<laughs>
Ya sikerim.
Nasıl öldünüz oğlum?
Tövbe. Nasıl tuttu bana? Ben Q'sunu yedim de öldüm de. O nasıl tuttu lan?
Dur kanka adam.
Buraya attı. Ben de buraya doğru kayıtlıyordum burada şey var diye. Benim sağ.
Draven'ı kestik mi orada?
Ben kestim.
Kestik.
Ben değil.
Seti de kestik.
Şey kesti. Hayır.
Ben, ben otuz gold bekleyeceğim ya Ninja tabii için.
Sana geliyorum da. Gerek var mı bilmiyorum yani.
Ya benim silahlar çok kötüydü orada ya. Bu iki silahla yine.
Karşı maviyi alabilir miyim?
Alamazsın. İzin vermiyorum.
Yok, adamlar gelir mi? Ne diyorsunuz?
Hı.
Görmedi, görmedi, görmedi.
Onu oradan alacağım ya. Açma şimdi.
Aldık bunu. Ya kaç kaç kaç.
Ya şöyle bilmiyormuş. Ha sikti.
Tas.
Döner, oynar mıyız?
Emir W'm var bana bak.
Şunu vurursam tuttum.
Oyna. Emir.
Ya ah be bir saniye ya.
Toplayacak. Amına koyayım.
Kuleye vur.
Pasif. İşe yarar mı lan? Alan çok dar. Ölmem ölmem ölmem. Aaaa!
Bağırma.
<chuckles>
Ben
Oğlum niye bağırıyorsun amına
Kulağımı sikti.
Discord'da Discord'da yeni bir
koyayım ya?
Kulağım.
ses daha geldi. Oy!
Güveniyordum ona bağırdım ama.
Discord'da yeni bir ses daha geldi bu arada.
<laughs> Ne lan, ne yaptın?
Ananı sikim beni öldürdü. Em- Mert.
Oynar mıyız buna?
Mert akan su mu alayım sana yoksa e, buhardanlık mı istersin?
Ben bir B'ye tutayım.
Yardım et lan.
Amına koyayım.
Geldim geldim geldim. Korkma korkma.
Yok kanka tek yiyorum lan. Draven gelmesi çok kötü oldu. Draven'ı düşünmedim ben ya.
Oh.
Sıkıştım.
Kork kork korkabilirsin korkabilirsin.
Oğlum ne yaptın? Sattın orayı lan.
Geliyorum. Biraz uzun sürebilir.
En sevdiğim şey öyle olması. Koy iki süpersin.
Oğlum yardım edin lan.
Arkada adam kesiyorlar Rami adamlar.
W'm geliyor Rahmi, bana oyna. Bana oyna. Rahmi bana gel.
Abi şu an sana oynayamıyorum.
Rahmi bana gel.
Ah. Ne dayandım be.
Ultisi vardır onun.
Seni göremedim orada.
Manam yok. Onu da kessin. dörtte dört. dörtte dört.
<laughs> Of ne oynadım orada be.
Ah be E yapı böyle keşke yapsaydım ya.
Kanka şurayı alıyorum.
Oraya. Hadi geliyorum yanına.
Kalk. Tamam.
Bakalım.
Yalnız Viego'nun tek itemle bu kadar vurması amına.
Alsan oğlum.
Kanka Viego tek itemle tek atıyor bana.
Yok mu? Hı.
Bunu ben alabilir miyim?
Sen niye alıyorsun?
Oradan edeceğim. Koş, koşturacağım. Ya hak deyip. Tamam sal bana burayı.
Çarp attın.
<chuckles>
Salayım kanka da adam çarp attı, kusura bakma.
Aldım oğlum ben.
Ha okey. Ben Gold'unu istiyorsun zannettim ha, okey.
Ha, yok yok şeyin ismini ben.
Dur lan.
Baba tiplere bak.
Geldim.
Ananın amıymış kanka. Oğlum bir yakalanmayı öleceksek böyle oynamayalım mı oyunu ya?
Canı attı.
Biz niye tank oynuyoruz?
Geliyorum yukarıdan. Geliyorum.
Abi bu ne? Ben bu adamı...
Rami o vadiyi götüne sokarsın tamam.
Ben atarım abi, sıkıntı değil de.
Kanka şuraya gelsenize.
Ben bu adamı tekliyordum. Bu adam beni nasıl aldı birader? Çok şaşırdım yani şu an. Kendine çıkayım da görsün. Adam da işini öğrenmiş. Şeyde, yerdeki şeyleri alıyor. Mamaları yiyor. Abi sekiz iki oldum ya. Moralim bozuldu. Ha bunu almış.
Oy.
Bilinmezlik küresi almış. Ben de o yüzden yenileyim ben.
Kanka şu mavi istiyor varsa gelsin.
Ben.
Ben.
Bekle bir beş saniye geliyorum.
Ha, geç kaldım.
Çok vuruyor, çok vuruyor.
Set beni sokmuyor.
Oğlum şu adama yardım etseniz ya. Biraz sıçra. Tüm adamları vade atacağım.
Kefaretim var bak. Buraya kefaret atarım oynayacaksan.
Tüm adamları vade atacağım.
Ah lan. Ultiyi pazara atmasak.
Canını, adamın canını fullledim amına koyayım.
Vallahi.
Bunda da flash var.
Viego'yu basalım ormanda.
Kanka kuleye vurdurtturuyorum. Mert.
Yok kanka. Push orayı pushlayalım, öyle vuralım kule.
Yok ya, para yok.
Tutsam girer miyiz lan? Ya minyon ananı.
Geldi geldi geldi.
Gitti gitti gitti.
Adamı tutmaya çalışıyorum.
Sırası yok kanki. Syndra'nın sıçrası yok.
Girdiniz buraya. Girmediniz mi buraya?
Ben oynuyorum yavaştan.
Amına koyayım. Vur amına koy. Vurun ona.
Kanka kalkanı sana attım gördün.
Oy.
Ne girdim o alana böyle bir hop. Gel lan buraya. O base atılmayacak.
Alın abi. Kul
Aldınız o kuleyi de aldınız ya.
Kule altı girelim. Tuttum. Tutmaz olaydım.
Samet gel.
Geliyor.
Hadi kalkan bitiyor.
Tuttum. Hop. Çektim onu.
Tuttum.
Gitsin ya. Şu Zhonya'yı almam lazım kanki.
Ne oynadım be. Bilmiyorum, girmiyorum, tamam. Canım az. Gireyim mi, gireyim mi, gireyim mi? Girdim.
Tuttum tuttum oyna.
Devam et.
Rami kalkan veriyorum kardeşim. Sen yavaş yavaş oyna orayı.
Öldüm, yardım pasif.
Rahmi'yi Rahmi'yi dörde böldüler.
Çok iyi. Öldüm. Ultim gelmiş ya. Pasif verdikten sonra ulti geldi.
Mert'le ben çok <laughs> güzel oynuyoruz yan yana. Mert yirmi saniye ulti kanka.
Çerez.
Ben gitmek istiyorum artık.
Şu kuleyi aldık ya.
Çok iyi trash.
Kanka beş saniye şi- kefaret. Kalkan attım yine.
Demir Solari kurtardı şerefsizim.
Kanka kefaret attım. Şurada oynayın.
Lan ö- Al.
<laughs> Samet konuşamadı amına koyayım.
<laughs> Al. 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 Geldim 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 geldim. Ölmeyin.
Az siktir be. Rami ölmesen.
Raven Flash.
Ignite yok. Kanka bak benim üstümdeki gold'a bakar mısın?
Ah be. Anlamayın beni.
Bende de bir o kadar.
Rahmi bağırma amına koyayım deli dana gibi ya.
Bende de bu kadar varmış. Şeyi aldım. Kızgın buhardanlık aldım senin için.
Aga dört buçuk K gold var, manam yok. Bambaşka senaryo olurdu orası var ya.
Ah ah.
Oy.
Lan.
<laughs>
Draven'da yenilmez mi var cidden amına
Kanka
Bak böyle
koyayım?
barona koşsanıza.
berbat bir böyle berbat bir atılmaz ya.
Hmm.
Barona koşar mısınız?
Mm-mm.
Niye?
Hayır.
E?
Ne vurmuşlar bana Draven ya.
Hayır.
Böyle red'i alacağım önce.
Tamam ready vereceğim ben sana.
Yok ben alacağım.
Oldu lazım.
X P'si lazım, gold'u değil.
Abi çok hasar veriyor Draven ya.
Tıkla.
Klas. Çivili çıkmak lazım. Sırf Draven için çivili anası.
Kanka on üç olamadım. Senin kuşlara da giriyorum.
<coughs> Anasının gözü ama.
Oraya kaçardı diye attık.
Ya anasından bir Turgay.
Çık oradan, çık çık.
Kaç biz kaç. Kaç lan biz. Ah be.
Abi telefon çalıyor.
Şunu da alsanıza.
Yani sizin ölümü.
Gel gel.
Ejder de var he.
Ya da
Set geldi. Para yaparız ya, gelin.
Gir baron site'ına.
Ananı sikim.
Thresh ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum orada ya?
Thresh'e yardım. Yoldayım.
Oğlum Mert'le ayrı düşmemem lazım benim. Tuttum.
Sen nasıl tuttun?
<laughs> Oğlum harbiden de bu ne lan bu?
Flashladı.
Kefaret attım. İçeride oynayın.
Oy.
Tuttum. Ölürken tuttum ya.
Kanka gelin.
Çok iyiyim abi. Ben bu Thresh'i oynuyorum ya.
Oy.
Kanka ben ne oynadım ama orada be he?
Oynadık oynadık iyiyiz.
adamlar fight anısı anlatıyor. Ben Morde ile cebelleştim içeriden.
Oğlum bu hayatta var ya. Yok ya, benden daha iyi bir Thresh tanımıyorum ama.
Alırsın.
Syndra'ya Q atarken de görmüyordum bu arada amına koyayım. O detayı da vereyim.
Yapıyorsun bu sanat Emir.
Helal olsun.
Ejder'i de aldık mı bir anda?
Aldık aldık.
Hı hı. Ama bana şu lazım.
Bu çok olur bana. Destek gelir misiniz?
Ananı.
Oynayayım burayı.
Yok yok, ejder var, çık oradan. Şu ormanın ormanın içinden geçmemiz lazım onu.
O mavi alırım biraz.
Ananı sikim. E, iyi.
Ya
Set geliyor.
Çık oradan çık. Ölme.
Ya ben ejdere giriyorum, boş ver.
Ejder'e gidin gidin.
abi niye tutmuyor ya yakın mesafede?
Hangi ara aldınız lan?
Rahmi geliyorum bebeğim. Rahmi bana gel bebeğim.
Aa!
Abi adama bak üç ve bir yapıyor. Hayır öldü.
Ah be! Ulan sete vurmuşum.
Kanka savaşmayın öyle bak, eksiksiniz.
Uy.
Aa nasıl oluyor o?
Ya Draven çok vuruyor ya gerçekten.
Direkt çivili bitirdim lan. Para gelmiş.
Kanka koşuyorum buraya.
Draven için ya. Üf.
Gördün mü? Çekemedi.
Güzel Zoya.
Hı, kimi kesiyorsun o?
Çok iyi, çok iyi.
Hazır mısın?
Tamam.
Oynuyoruz kardeşim.
Hı hı. Ama sen değil misin?
Gördün mü? E'yi öyle bir attım ki adam şey yapamadı.
Ha, aynen öyle. Hadi gel mid'e gidelim.
Heh. <chuckles>
<laughs> Buradaki bütün otları yedim, hadi gidelim. Yarıcan yedi Syndra bir anda. <laughs> Draven tek yedi ama.
<laughs> Bizim Daisy hala vuruyor adamı. Amına.
Syndra şov yapma, seni ensenden tutar çekerim. Çekemedim. Ama sen anladın.
Durun geliyorum.
Yanlış ense.
Teklemeye geliyorum.
Sen anladın olayı.
Teklemeye, teklemeye.
Biliyorum.
Baba ben çıkıyorum.
Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Görüşürüz kanka.
Akşam oynarız.
Görüşürüz.